Merhaba arkadaşlar, El Emeğim kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olup destekte bulunursanız bana çok çok sevinirim. Bugün bu güzel modelle inşallah bir çalışma yapacağız. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel battaniyeler olur bundan. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bismillah deyip başlayalım inşallah arkadaşlar. Şöyle yirmi tane ben zincirle yapacağım arkadaşlar. Göstermek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir daha çektim ve şu yirmi dediğim zincirin içine batıyorum arkadaşlar. Bir tane kutucuk yapıyorum. Bir zincir, şurada bir zinciri bırakıyorum, ikinci zincire batıyorum, bir kutucuk yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir, bir tane zincir bıraktım, ikinci zincirin içine battım, bir kutucuk yaptım. Bir zincir, bir tane zincir bırakıyorum, ikinci zincirin içine batıyorum arkadaşlar. Bir tane kutucuk yaptım. Bir zincir, tekrar arkadaşlar aynı şekilde yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir kez doluyorum, iki kere de çektim. Bir trabzan yapıyorum ve kutucuklarımı oluşturuyorum bu şekilde. Şöyle bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. İkinci zincirime batıyorum arkadaşlar. Bir zincir, bir kere doluyorum, bir zincir bırakıp ikinci zincire batıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet arkadaşlar, şuraya on iki tane kutucuğum olacak. Şöyle baştakine de batarsam Yine beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve geri dönüyorum. Tekrar şuradaki trabzanlarımın başına batarak arkadaşlar kutucuk yapmaya aynı şekilde devam ediyorum. Arada bir zincir, her bir trabzanın başına bir kere dolayıp iki kere de çektim trabzanlar yapıyorum. Her trabzan başına batıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir, trabzan başına batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, trabzan başına batıyorum. Sıra sonuna kadar böyle işleyeceğim arkadaşlar. En son zincirin içine vurdum. Son trabzanı da yaptım arkadaşlar. Burada iki zincir çekip bu ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimi kestim. Gri ipimi bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi beyaz ipe geçiş yapacağım. Şöyle bir zincir çekip arkadaşlar kestim yerden şöyle trabzanın başına batarak ipimi burada bir sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar ve şuradaki trabzanımın başına yine bir trabzan yapıyorum. Burada beyaz bir kutucuk yaptım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim arkadaşlar ve şuradan arkadaşlar bakın, şu trabzanı yaptığım değil, ondan önceki trabzan saydığımız şu e, zincirin şu şekilde arkasından geçiyorum arkadaşlar. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir tane kutucuk yaptım. beş zincir çektim, pardon dört zincir burada çektim. Alttan geldiğim için bir tane zincir sayıldığı için arkadaşlar şurası da ben dört zincir çektim. Şurada bir kutucuk yaptım ve şuraya arkadaşlar Bakın şuraya. Şuradan girdim. Bu şekilde arkadaşlar bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip yumuşatıyorum arkadaşlar ve bu zincirimin içine ipimi bir kez doluyorum ve bir kere de çekiyorum arkadaşlar. Doluyorum, çakma trabzan yapıyorum arkadaşlar burada. Bir kere doluyorum, bir kere de çekiyorum. Toplamda yedi tane çakma trabzan yapacağım. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane çakma trabzan yaptım. Ve ipimi doluyorum arkadaşlar. Şuradaki sonraki hemen sonraki trabzanımın başına bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Sonraki, sonraki trabzanımın başına yine bir trabzan yapıyorum. Ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve arkadaşlar son yaptığım trabzan değil, ondan önceki trabzanın şöyle arkadaşlar şuradan bakın onun aşağısından iniyorum. Alttaki renkli trabzanımdan şu şekilde alıyorum. Tekrar bir zincir çekip yumuşatıyorum arkadaşlar ve yedi tane trabzan yapıyorum, çakma trabzan yapıyorum zincirimin içine. altı ve yedi. yedi tane çakma trabzanımı yaptım. Yine bir kez doluyorum arkadaşlar. İpimi bir kez tığıma doladım. Sonraki trabzan başına bu şekilde batıyorum ve bir tane trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, işim bu şekilde oluyor. Tekrar bir zincir çekiyorum ve sonraki trabzan başına yine bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yine bakın arkadaşlar, bu son işlediğim trabzan değil, sonraki ondan önce işlediğim trabzan ve şöyle alt kısımdan bu şekilde batıyorum.
Bir zincir çekip yumuşatıyorum arkadaşlar. yedi tane çakma trabzan yapıyorum. Bir doluyorum, bir kere de çekiyorum arkadaşlar. Bir doluyorum, bir kere de çekiyorum. dört, beş, altı ve yedi. yedi kez battım arkadaşlar. Yine ipimi doladım. Trabzan başıma geçtim. Bir trabzan yaptım. Tekrar arada bir zincir, trabzan başına geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim arkadaşlar. Yine bunu bırakıyorum. Bunun altındaki renkli ipime geri dönüş yapıyorum. Bir zincir çektim ve yedi tane çakma trabzan dolduruyorum. Sonra yine trabzan başına batıyorum arkadaşlar, ipimi dolayarak. Bu şekilde bir zincir, sonraki trabzan başına batıyorum. Tekrar beş tane zincir. Ve yine arkadaşlar bakın şuradan şu trabzanın altından, bakın şu trabzanın altından şu şekilde geliyorum, griden aldım, bir sık iğne yaptım, bir zincirle yumuşattım ve ipimi doladım. yedi tane çakma trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, sonraki trabzan başına yine bir trabzan yapıyorum. Yine bir zincir ve şuradaki zincir başına battım. Şurada ipim kesilmişti arkadaşlar, kopuktu. İki zincir çektim. Burada da yine bu ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar renkli ipime geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Arkasını çevirdim. Şu baştaki trabzana batıyorum.
bir, iki, şöyle ipimi de yok edeyim içinde arkadaşlar. üç ve dört. dört zincir çektim. Şöyle trabzan başına geçiyorum arkadaşlar. Bir trabzan yaptım, bir kutucuk elde ettim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Evet arkadaşlar, şöyle dönüyorum. Bakın şuradaki, pardon, şuradaki trabzan başına bakın arkadaşlar, şurada ilk işlediğim şurası, bu şekilde batıyorum arkadaşlar ve yumuşatıyorum arkadaşlar bir zincirle. Yine içine yedi tane çakma trabzan yapıyorum. altı ve yedi. Dönüyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Şuraya sonraki trabzan başına yine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine sonraki trabzan başına bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, burası böyle oluyor artık. Bu şekilde oluyor. Ve yine arkadaşlar bakın bunu bırakıyorum. Bundan önceki trabzanın şu gri trabzanımı altındaki değil, ondan önce işlediğim trabzanın altındaki beyazın şöyle içerisinden geçiriyorum. İpimi sabitledim. Bir zincir çektim yumuşatmak için, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çakma trabzan yaptım. İpimi doladım arkadaşlar. Sonraki trabzan başına yine bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tekrar sonraki trabzanın başına bir trabzan daha yaptım. Böyle bir kutucuk elde etmiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar arkadaşlar yine son işlediğim trabzan değil, önceki trabzanın aşağısına indim arkadaşlar. Şöyle beyazın altından geçiriyorum. Bir zincirle yumuşattım ve yedi tane yine çakma trabzan.
yedi tane çakma trabzanımı yaptım. Yine ipimi doladım. Sonraki trabzanın başına bir trabzan yaptım. Bir zincir. Sonraki trabzanın başına yine bir trabzan yapıyorum ve beş tane zincir çekiyorum. beş tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Ve şuraya beyazın hemen altına altından geçiyorum böyle arkadaşlar. Bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir yumuşatmak için çektim. İpimi doladım ve yedi tane çakma trabzanımı yapıyorum. Çok güzel battaniye olacağından eminim arkadaşlar bu modelin. Evet arkadaşlar, geliyorum. Bir kez doluyorum ve sonraki trabzan başına bir kez battım. Bir zincir, sonraki trabzan başına battım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve yine şu trabzan değil, ilk baş, baştaki trabzan değil arkadaşlar. Ondan önce yaptığım trabzanın altına iniyorum. Bu şekilde bir sık iğne ile sabitledikten sonra bir zincir çekiyorum, yumuşatıyorum ve yedi tane çakma trabzan yapıyorum. Döndüm arkadaşlar, tekrar buraya battım. Bir zincir, şöyle şuradaki zincirimin başına da batıyorum arkadaşlar. Bir kutucuk yapıyorum. İki zincir çekip ipimi kesiyorum burada arkadaşlar. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Önü de bu şekilde oluyor. Sıra beyaz ipimde. Yine arkadaşlar bir zincirimi çekiyorum. Şurada ilk baştaki trabzanın içine batıyorum.
Yine dört tane zincir çekiyorum. Şöyle sabitledikten sonra bir, iki, üç ve dört. Sonraki trabzanın başına arkadaşlar bir trabzan yapıyorum ve beş tane zincir çekiyorum. dört, beş tane zincir çektim ve şuraya arkadaşlar yine burada yaptığım işlemi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İlk baştaki biz bu e, zincirde bir trabzan sayıyoruz. Şunun altından geliyorum. Gri'nin dibinden arkadaşlar geçiyorum ve bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. yedi tane çakma trabzan yapıyorum. yedi tane çakma trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle şuradaki şuradaki trabzanımın başına arkadaşlar battım. Bir trabzan yaptım. Yine bir zincir ve şuradaki trabzanımın başına yine bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve arkadaşlar geri dönüyorum. Bakın yine bu trabzanım değil, şuradaki trabzanımın altındaki arkadaşlar şöyle altındaki griye bu şekilde arkadaşlar alıyorum bir sık iğne ve bir zincirle yumuşattıktan sonra yine trabzanlarımı, çakma trabzanlarımı dolduruyorum. dört, beş, altı ve yedi. Tekrar ipimi doluyorum. Şuradaki trabzanın başına battım. Tekrar bir zincir. Sonraki trabzan başına batıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, modelimiz ortaya çıktı bile. Bu şekilde oluyor modelimiz arkadaşlar. Yine beş tane zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar şuraya. Hemen şu ilk son işlediğim trabzan değil, ondan önce yaptığım trabzan, trabzandan aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Bu şekilde dibinden aldım bir sık iğne, sabitledim. Bir zincir çektim ve çakma trabzanlarımı yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar altından geçirdiğimiz için şöyle iç içten geçiyormuş gibi bir hava veriyor. Bu şekilde iç içten geçiyormuş gibi bir hava veriyor. Ve yedi. Tekrar arkadaşlar sonraki trabzan başına batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir. Yine bir trabzan yapıyorum. Bir kutucuğum oldu burada. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde oluyor. beş tane zincir çektim ve yine bakın arkadaşlar bunu saymıyorum şuraya. Şunun dibine arkadaşlar denk gelecek bir şekilde sık iğnemi yapıyorum. Bakın battım ve bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim, yumuşattım ve çakma trabzanlarımı dolduracağım. Sıra sonuna gelince arkadaşlar renkli yine geçiş yapacağız gri iple. Bu şekilde modelim gerçekten çok güzel. Gri de geçirdim mi tam iç içten nasıl geçiyor havasını veriyoruz, ortaya çıkacak. Bu şekilde sıra sonuna geleyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar sıra sonuna geldim bu şekilde. İki zincir çektim. Şimdi beyaz ipimi kesiyorum ve renkli ipime geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz hemen hemen ortaya çıktı arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve şurada kestiğim yerden işte trabzan başına batıyorum. Bir sık iğne ile sabitledikten sonra dört zincir çekiyorum. dört zincir çektim arkadaşlar. Şurada bir tane trabzan yapıyorum. Bir kutucuğumu elde ettim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve arkadaşlar şuraya bakın şuraya batıyorum. Hemen beyazın altında beyazın ve gri'nin birleştiği yere battım bir sık iğne ile arkadaşlar ve bir zincirle yumuşattıktan sonra çakma trabzanlarımı yapıyorum.
iki, dört, altı ve yedi. Tekrar ipimi doladım ve sonraki trabzan başına tekrar bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, yine sonraki trabzan başına yine bir trabzan, beş tane zincir arkadaşlar. beş zincir çektim. Bakın arkadaşlar, model bu şekilde oluyor ve yine şu son işlediğim trabzanın arkasındaki trabzandan aşağıya iniyorum. Şurada beyazın ve gri'nin birleştiği yerde bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir ve yedi tane çakma trabzan. yedi tane çakma trabzanımı yaptım arkadaşlar. Tekrar şöyle trabzan başına bir trabzan yaptım. Bir zincir, tekrar trabzan başına bir trabzan daha yapıyorum. Kutucuğumu elde ettikten sonra beş tane zincirle yine aşağı iniyorum aşağı arkadaşlar. Şurada şu trabzan değil, şu trabzanın aşağısına iniyorum arkadaşlar. Beyaz ve gri'nin birleştiği yerden bir sık iğne alıyorum, böyle alttan giriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde aldım, bir zincir çektim. yedi tane çakma trabzan yapıyorum. Yaptım. Yine ipimi doladım ve sonraki trabzan başına bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir, tekrar sonraki trabzan başına bir trabzan, yine beş tane zincir arkadaşlar. Tekrar şu trabzan değil, önceki ondan önceki trabzandan aşağı iniyorum arkadaşlar. Şöyle beyaz ve gri'nin birleştiği yerden bir sık iğne aldım arkadaşlar ve bir zincir yapıyorum arkadaşlar. Doladım. yedi tane trabzan, çakma trabzanımı dolduracağım arkadaşlar. Modelimiz hemen hemen ortaya çıktı.
Ben çok beğendim bu modeli. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ay demediğim hiçbir modeli işlemedim arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi beğenirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yine çakma trabzanın başı, pardon çakma trabzanlarımı yaptıktan sonra trabzan başıma batıp yine bir trabzan yapıyorum. Bir zincirle şuradaki zincirin içine girdim. Yine bir çakma trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Her sırada kendisini tekrarlıyor. Önü arkası arkadaşlar, ön taraftan da aynı şekilde yapılıyor. Arka taraftan da yaptığımız zaman, yani ters tarafını yaptığımız zaman yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu kez ön tarafa batıp şunları işliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz gerçekten ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bana abone değilseniz abone olup destekte bulunursanız çok çok sevinirim. Allah'a emanet olun.